Her Şeye Dair programından herkese merhabalar. Şu anda Türkiye'de ilk, dünyada ise ikinci olan Tarım, Hayvancılık ve Nalbant Müzesi'ndeyiz. Bu yüzden Nalbant Müzesi sadece Afyonkarahisar için değil, tüm Türkiye için çok önemli bir yere sahip. Nalbant Müzesi'nde 300 yılı aşkın 250'den fazla eser bulunuyor. İsterseniz müzemizi hep birlikte gezelim. Tarım, Hayvancılık ve Nalbant Müzesi'nde kanı, düven, at sabanı, atkı, orak, anlat, at ve öküz pulluğu gibi çeşitli nalbant malzemeleri sergileniyor. Üstelik müzede bulunan bu malzemeler çiftçiler tarafından ücretsiz olarak karşılanmıştır. Efendim, Nalbant Müzesi'ni daha yakından tanıyabilmek için Akmescit Mahalle Muhtarı, aynı zamanda da Kültür ve Sanat Evi sorumlusu Ayhan Çekiç'in yanındayız. Şimdi hep birlikte ondan detaylı bilgileri alacağız. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle ben de şunu söyleyeyim. Hoş geldiniz konağımıza, Nalbant Müzemize. İsmim Ayhan Çekiç, 1979 doğumluyum. Yaklaşık 45 seneden beri aynı mahallede duruyorum. Ve ayrıca şu özelliğim de var. Hem buranın Akmescit Mahallenin muhtarıyım, hem de konağın Afyonkarahisar Belediyesi'nde konağın sorumlusuyum.
İki işi birden yapmak size nasıl hissettiriyor ve de böyle mükemmel bir müzedesiniz?
Şunu söyleyeyim ayrıca buranın iki işi gerçekten zevk veriyor ve iki işimi de severek yapıyorum. Hem mahalleme hem belediyemize katkım olduysa ne mutlu bana.
Nalbant Müzesi'ni bize tanıtabilir misiniz?
Tabii ki zevkle. Burası Türkiye'de ilk olan Tarım, Hayvancılık Nalbant Müzemizdir. Yaklaşık 2021 yılında faaliyete geçmiştir. Burada görmüş olduğunuz birbirinden değerli 300 değerli parçamız vardır. Ve bunların içinde de hepsi de bağıştır.
Çiftçilerden mi bağışlandı efendim?
Tabii çiftçiler de toplandı. Üniversitede bir hocamız vardı.
Hı hı.
Hocamız köy köy, kasaba kasaba dolanıp tek tek topladı. Ücretsiz olarak, bağış olarak tabii ki ve 2021 yılı Ağustos ayında demin söylediğim gibi Türkiye'de ilk olan Nalbant Müzemizi Afyon'umuza kazandırdık.
Ücretsiz olarak. Peki ziyaretçiler nasıl? Buraya yoğunluk nasıl? Nalbant Müzesi sonuçta Türkiye'de ilk olan bir yer.
Evet, her gün tam olarak şunu söyleyeyim, 200'e 150 kişi ziyaretçimiz oluyor. Hem Afyon dışı hem Afyon içerisi yabancı yerli turistlerimiz de geliyor. Ve okullardan da grup olarak öğrencimizi ziyaretlerini bekliyoruz ve geliyorlardı.
Efendim mahalleliniz acaba bu müzeyi nasıl karşıladı?
Çok hoş karşıladı. Çocuklarımız olsun, yaşlarımız olsun, ablalarımız olsun. Gördükleri zaman meraktan olsa yine giriyorlar.
Efendim ziyaretçilerimiz için de soralım. Acaba ne zaman açık, hangi günler kapalı ya da belirli bir saatleri var mı müzenin?
Tabii ki var. Haftanın 7 günü açık. Sabah 9, akşam 5.30'a kadar.
Hı hı.
Öğle araları var. 12.30, 1.30 arasında. Yani haftanın 7 günü açık. 7 gün boyunca dilediği gün gelirler ve bekleriz her zaman da.
Dilediği gün gelebilirler. Çok teşekkür ederim bizimle röportaj yaptığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca bu görevi, bu Nalbant Müzemizi, Afyon'umuzu tanıttığınız için de ayrı bir teşekkür ederim.
Her Şeye Dair programımızın 3. bölümünde sona geldik. Ayhan Bey'e bize verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.